Ben Edirne ili Uzunköprü ilçesi Yeniköy Mahallesi çiftçilerinden Erdoğan Bayraktar. Kendim emekliyim. Şu görmüş olduğunuz tarlamı LG 50521 ayçiçek tohumu için hazırlıyorum. 2 yıl önce de LG 50545 ekmiştim. Veriminden memnun kaldım. Bu yeni çeşidi de bu sene denemiştim ben. Tekrar bu tarlamda da denemek istiyorum. Verimden ve yağ oranından çok memnunum. Kurak geçtiği halde 250-260 arazinin durumuna göre değişken topraklarda verim aldım. Yağ oranı da 45.9 olarak geldi. Bu yağ oranı da bölgemizde bayağı iyi bir oran bize göre. Diğer çeşitlerde 41-42'yi geçemiyordum. Yaprak gübresi, organomineral taban gübresi kullanıyorum. Yani ayçiçeğine gereken desteği, katkıyı vermeye çalışıyorum. Ama karşılığını da aldığımı inanıyorum. LG tohumu ekmeye devam edeceğim. Çiftçi arkadaşlarımıza da tavsiye ederim. LG tohumu sadece satın alıp kendimiz uğraşmıyoruz. Sağ olsun bölge satış temsilcisi arkadaşlarımız da gelip ilgileniyorlar. 2, 4, 8 yaprak veya bizim talebimiz doğrultusunda tarlada inceleme yapıyoruz. Eksik olan bir şeyler varsa onlarla fikir alışverişi yapıyoruz. İnşallah bu çalışmaların devamı bu şekilde devam eder. Teşekkürler LG Tohum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Siz ne kadar başarılı çalışmalar yaparsanız biz de o kadar verimli ürün elde ederiz. LG Tohum'a inandık ve kazandık.